Şundan üç kilo alabilir miyim?
Seninki arayıp dur yine.
Bizim torun telefon etmeyi öğrenmiş, zırt pırt arıyor. <laughs>
Yine AK Parti mi be abi?
Niye olmayacakmış yeğenim?
Vazgeçmiyorsunuz yani.
Niye vazgeçtim yeğenim? Bak şu çocuklara. İnsan geleceğinden vazgeçer mi? Hele de pırıl pırıl geleceğinden vazgeçer mi? Bak bak. Gençleri görüyor musun? İnsan hedeflerinden vazgeçer mi? İnsan kendine hizmet edenden, kendiyle aynı dili konuşandan vazgeçer mi? İnsan sevdasından vazgeçer mi? Hele de hakikatli sevdasından vazgeçer mi hiç?
Gülüm siz vazgeçer misiniz gole gole birbirinizden?
Hiç doğrudan vazgeçilir mi komşu? Asıl hindi vazgeçmemek lazım. Asıl hindi sıkı sıkıya sarılmak lazım be komşum. He?